Merhaba arkadaşlar, 2 aydır herhangi bir VOK sistem toplamamıştık ama artık geri dönüşümüzü giriş orta seviye sistemle yaptık ve VOK Glory nihayet huzurlarınızda. Bu sistem her şeyden önce uygun fiyatla 1080p çözünürlükte akıcı şekilde oyun oynamak isteyen arkadaşların isteklerine cevap için tasarlandı. Yani amacımız AAA dediğimiz yüksek sistem gereksinimi olan yüksek bütçeli oyunları 1080p çözünürlükte mümkün olduğunca 60 FPS üstünde oynayabilmek ve bunu olabilecek en ucuz fiyatla da başarabilmek. Bu amacı gerçekleştirmekte de VOK Glory sistemin çok başarılı olduğunu düşünmekteyim. Bakalım nasıl fiyatla nasıl bir sistem ortaya çıkmış. İtopya'ya sistemi bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkür ederek hemen VOK Glory sistemin incelemesine geçelim ve sistemin 150 adet stokla satışta olacağını da söyleyelim. İşlemcimiz AMD Ryzen 5 4500, daha önce kendisi kanalda detaylı şekilde incelediğimiz bir işlemci. 7 nanometre üretim teknolojisine sahip ve 6 çekirdek 12 iş parçacığından oluşmakta. Temel frekans hızı 3.6 GHz ve boost ile 4.1 GHz'e kadar çıkabilmekte. 8 MB L3 cache'e sahip ve TDP'si de 65 Watt. R5 4500 Renoir kod adlı Zen 2 mimarili bir işlemci ama 6 çekirdek 12 iş parçacığından oluşması sayesinde bu veya bunun gibi fiyat performans sistemlerinde yer alabilecek güçte ve serin çalıştığı zaman da kendisini 4.2 GHz'de görebilmeniz mümkün. Birazdan oyun testlerimizde durumu net şekilde izleyeceksiniz. Yani fiyat performans sistemlerde kurtarıcı rolünde diyebiliriz R5 4500 için. Ve anakart, sistemdeki anakartımız Asus Prime B450 MK2. Kendisi giriş seviye bir B450 anakart ama M.2 SSD desteği, bolca USB portu ve overclock'la 4400 MHz RAM'e kadar destek vermesi kendisinin artı yönleri. Ayrıca BIOS flashback özelliği de bulunmakta. İsteyenler farklı anakartla da yükseltme sağlayabilirler tabi ama ben sadece oyun oynamakla ilgilenmekteyim, başka şeylerin önemi yok derseniz kendisi işinizi fazlasıyla görecektir. Özellikle bu sistemin fiyatından daha yüksek bütçelere çıkamıyorsanız daha iyisiyle değişimi düşünmenize bence gerek bile yok. Gelelim RAM'lere. Sistemde Goodram RDM Pro 2x8 toplam 16 GB 3600 MHz CL18 RAM'ler kullanıldı. Goodram'i ülkemizde pek bilmeyen arkadaşlar olabilirler. Kendileri 1991'den beri RAM modülü üreten bir şirket. Hatta artık Avrupa'daki tek RAM modülü üreten şirket de Goodram diyebiliriz. Ülkemizde daha bilindik olan markaların hiçbiri Avrupa'da üretim yapmıyor bildiğiniz gibi. Yani 30 küsür senelik eski ve köklü bir firma olduğunu durumu bilmeyen arkadaşlar için söylemiş olalım.
RAM miktarına gelince 16 GB RAM hepimizin hemfikir olduğu gibi şu an oyunlar için en ideal RAM miktarı. Olabildiğince hızlı RAM'lerde seçerek RAM konusunda bir hız eksikliği olmasının da önüne geçtik. Evet, oyunları hangi kalitede oynayacağımızı belirleyecek en önemli bileşen yani ekran kartındayız. Ekran kartımız PNY GeForce GTX 1660 Super Dual Fan modeli. PNY de 1985'ten beri pazarda olan köklü şirketlerden biri. Daha çok Nvidia GeForce ve Quadro ekran kartlarıyla tanımaktayız kendilerini. Ama aynı zamanda flash bellek kartları, USB flash sürücüler, SSD'ler, bellekler ve bunun gibi daha pek çok alanda üretimi bulunan bir şirket. Elimizdeki ekran kartı modeli ise çift fanlı soğutma performansı da gayet iyi olan bir model. GTX 1660 Super'in teknik özelliklerini de bir hatırlayalım. Kendisi Turing mimarisiyle üretilen bir kart, TU116 kodlu grafik işlemciyi kullanmakta. Aynı GTX 1660 Ti gibi üzerinde 6.6 milyar transistör bulundurmakta. 1408 CUDA çekirdeğine sahip, texture map unit sayısı 88, RAP sayısı 48 ve streaming multiprocessor sayısı 22. Bellek veri yolu 192 bit ve bellek band genişliği 336 GB per second. Kartın saat hızı 1530 MHz ve boost ile 1785 MHz'e kadar çıkabiliyor ama testlerde biz daha da yukarıya çıktık, birazdan göreceksiniz. 6 GB GDDR6 belleği olan kartın bellek hızı ise 14.000 MHz. 125 Watt TDP'si bulunan GTX 1660 Super'in işlem gücü de 5.027 teraflops. Birazdan canlı oyun testlerinde kendisi hakkında merak ettiğiniz her şeyi de ekranda görebileceksiniz. Geldik depolamaya. Anakartımızın M.2 SSD desteklemesi sayesinde sistemde Kioxia Exceria 500 GB NVMe M.2 SSD kullandık. 1700 MB okuma hızı ve 1600 MB yazma hızı var. Fiyat performans sistemin fiyat performans SSD'si diyebiliriz kendisine. Okuma yazma hızları SATA SSD'lerden tabii ki çok daha iyi. Sadece 500 GB SSD'nin alan olarak az olduğunu bilin. Oyunlar çok fazla yer kaplamaya başladılar ve bu SSD 3-4 tane AAA oyununa dolacaktır. İlk satın alışınızda ya da daha sonradan yanına mutlaka 1 TB hard disk eklemesi de yapmanızı tavsiye etmekteyim. Bu şekilde depolama alanı olarak da çok rahat edersiniz. Ve kasayla güç kaynağına geldik. Game Booster GBG3309B kasayla onunla birlikte gelen Game Booster 550 Watt 80 Plus sertifikalı güç kaynağı sistemde yer aldı. Video başında dediğim gibi ne kadar uygun fiyatlı bir oyun sistemi yapabilirsek o kadar iyiydi ve bu sebeple de fiyat performans olarak işimizi görecek bir kasa kullanmamız şarttı. Kendisi orta seviye sistemler için gayet yeterli bir kasa. 4 adet RGB fanla geliyor ve bu fanları gördüğünüz kumandadan istediğiniz gibi ışıklandırabiliyorsunuz. İster tek renk, isterseniz farklı renklerde, istediğiniz efektlerde kullanma şansınız var.
Kumandadan ayar yapmak gerçekten güzel olmuş. Ben keyif aldım. Alt bölümde de Game Booster kısmı ışıklarıyla kasaya şıklık katmış. O kısımda fanlarla senkronize şekilde çalışmakta. Ayrıca kumandadan isterseniz fan hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Maksimum hızda ya da tamamen kapatarak kullanabiliyorsunuz. Veya isterseniz ışıklandırmayı da tamamen kapatma imkanınız var. Kasada ışık sevmeyenler de yani düşünülmüş, bu anlamda da pek çok kasada ışık sevmeyen arkadaş var çünkü. 31 santim ekran kartı desteği, 16.5 santim kule tipi soğutucu desteği var. Ön tarafa isterseniz 24 santim sıvı soğutmada takabiliyorsunuz. Üst panelde de bir tane USB 3, iki tane de USB 2 ve ses ve mikrofon yuvaları bulunmakta. Ön paneli mes yapıda olan temperli camlı bir kasa, fiyat performans sistemlerde kullanılabilecek kalitede diyebiliriz kasa için. Güç kaynağına gelirsek 550 Watt güç kaynağı artı 12 volt kanalından toplam 46 amper güç verebilmekte ki bu da 550 Watt gücün neredeyse tamamını kullanabildiği anlamına gelmekte. Yani GTX 1660 Super ekran kartına sahip sistemimiz için fazlasıyla yeterli bir güce sahibiz. Ama siz daha iyi bir güç kaynağı istiyorsanız tabii ki sonradan kendiniz satın alabilirsiniz. Fiyatı başka türlü 9000 TL altında tutabilmek mümkün değildi. Yine de ben güç kaynağının tüm teknik özelliklerini ekrana getirerek kendisi hakkında sizi bilgilendirmek istedim. 12 volt kanalından kaç amper güç verebildiği önemli bir konu çünkü. Evet, şimdi gelelim VOK Glory'nin canlı oyun performansına. Testleri Shadow Play ile yaptık. Bu yüzden gördüğünüz tüm sonuçlara 3 FPS daha ekliyorsunuz. Ben sistem testlerimizde sistemi zorlamayacak oyunları test etmeye gerek duymamaktayım. Genelde sistemleri en çok zorlayan AAA oyunları seçiyorum. Bu şekilde sistemin gerçek gücünü tam anlamıyla görebiliyoruz çünkü. Bakalım bu zorlayıcı oyunlarda VOK Glory nasıl bir performans sergilemiş. Şimdi hep birlikte canlı oyun performansını izleyelim.
Olabilecek en uygun fiyatla 1080p çözünürlükte 60 ve 60 üstü kare hızlarında oyun oynayabilmeniz için tasarlanan bir sistem. Bunu da grafik kartının bellek miktarını yettiği ölçüde ayarları maksimuma getirerek başarabildik. VOK Glory ekran kartı haricindeki diğer bileşenlerdeki artışla dolardaki artış göz önüne alındığında fiyatına göre gerçekten çok iyi bir oyun sistemi oldu. İsteğe bağlı olarak parça eklemesi ya da çıkartması yapabiliyorsunuz. Sistemi siteden özelleştirebilirsiniz.
Genel olarak sistemlerle ilgili söylemek istediğim önemli bir şey var. Hangi sistemi alırsanız alın, birçok kişi BIOS Update ve XMP açmayı unutuyor. Bu şekilde sistemlerini kullanmaktalar. Arkadaşlar önce mutlaka aldığınız sistemlerin BIOS Update'ini yapın ve BIOS'tan XMP'yi aktif etmeyi unutmayın. Mesela bu sistemde 3600 MHz RAM var ama XMP açmadan 2666 MHz hızla kullanıyorsunuz. Aman diyeyim, buna dikkat edin. Elinizdeki donanımdan maksimum faydayı almaya bakın. Umarım ihtiyacı olan birçok arkadaşı bu sistemle sevindirebilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.